Dış hatlardan herkese merhaba. Avrupa'da gündemi konuşacağız. Dünya Kupası elemeleri var. Milli takımımız harika gidiyor. ikide iki yaptı. Hem Hollanda hem de Norveç'i çok iyi oynayarak kazanarak altı puanla gruplara başladı. Hem de diğer maçları da konuşacağız ve Avrupa'da yine Dünya Kupası elemeleri ve dışında yaşanan olayları da değerlendireceğiz. Kimle? Emir Ateşdağlı ve Ertan Süzgün'le birlikte hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Ee, nasılsınız? Keyifler yerinde. Türkiye çok iyi gidiyor.
Uçuyoruz.
Evet, çok iyi keyfimiz. Allah bozmasın.
Yani altı puan, yani şuradan dört puan, belki de iki puanla bile çıksak, yani yenilmeden iki maçta yine iyi sonuç denmese bile fena değil denirdi ama biz ikide iki ile başlayarak altı puan gerçekten çok önemli bir başlangıç yaptık. Grup liderinin sadece gittiği turnuva olarak düşünürsek, ikincinin e, playoff'ları oynayacağını düşünürsek e, lider olmak çok önemli.
Tabii.
Playoff'larda çünkü e, diğer gruplara da kısa değineceğiz. Orada da sürpriz sonuçlar var. İşte İsveç'in, Fransa'nın olduğu gruplar, Fransa belki ikinci olacak, atıyorum Portekiz ikinci olacak gibi e, gruplar var. İspanya nitekim son dakikada atmasa Gürcistan'a iki beraberlikle başlıyordu.
Evet.
İkincinin ciddi anlamda zorlanacağı bir eşleşme olacak ki lider gitmek burada çok önemli.
Doğru.
Nasıl buldunuz milli takımı? Önce Ertan'la
Ertan abi başla sen.
Yani bence bu kadar hani ikide iki yapacak bir beklenti yoktu.
başlayalım.
Evet, milli takım jenerasyonu gerçekten çok iyi.
Yok.
Ama Hollanda ve Norveç galibiyetleri gerçekten bizim istediğimiz zaman neler yapabileceğimizi çok iyi gösterdi. Yani e, ki bu takıma daha İrfan Can Kahveci girecek. Cengiz Ünder girecek.
Evet.
Değil mi?
Klasik tabirleri kullandı <laughs> Ertan abi.
E, Merih Demiral var.
Evet.
Stoper'de o girecek.
Evet.
Daha o yok.
Ki e, son maçta bayağı ciddi defans eksiklerimiz vardı.
Yani üç dört tane çok önemli yıldızımız mesela hala eksik.
Ya öyle böyle Cenk mesela oynamadı. Cenk Tosun.
Cenk Tosun e, girecek. Yani İrfan Can, Cengiz Ünder, Merih gibi isimler girdiğinde daha da güçlü bir milli takım olacak.
Yani şu şu jenerasyondan yirmi üç kişi seçip Avrupa Şampiyonası'na götürmek zor iş gerçekten.
Evet.
Ya iki tane mesela e, dört savunmacım var, iki stoperim var değil mi? Merih'le mesela Ozan Kabak oynadı atıyorum. Çal, hani kim oynatacaksın ya? Bir tanesi boşta kalacak bak.
Evet.
Ki daha Kaan Ayhan da boşta kalacak büyük ihtimalle. Hani e, yani şimdi burada Merih'i aldın. Ozan Kabak'ı aldın, Çağlar boşta. O üçlüden bir tanesi boşta kalacak mutlaka. Sol bek Umut Meraş götürüyor. Caner orada destekçi. Yani çok iyi bir kadro yakaladık. Zaten şimdi iki maç içeride e, Türkiye'de oynanacak. Oradan e, bence Letonya Kar- Karadağ maçı altı puan. Cebeli Tarık dışarıda dokuz puan.
Cebi.
Bence dokuz puan yaparız üç maçta. Bir, gerçi bize kapanan takımlara karşı zaman zaman gördük ki biraz zorlanan bir Türkiye vardı.
Mesela geçtiğimiz grupta da Fransa maçlarını daha iyi oynayıp daha nispeten rahat maçta Arnavut zar zor gitti.
Arnavutluk maçı mesela zar zor gitmiş.
İşte çok kapanan takımlara karşı neler yapıyor ama bu takım da kilidi açar diye düşünüyorum.
Sen ne diyorsun Emir?
Ya Emir'in çok güzel bir tweet'i vardı maçta. Avrupa futboluna topu alın siz oynayın diyoruz şu an.
Ya onlar da zaten aslında bizim iki oynadığımız takım da onu istiyor zaten. Yani biz topla oynayalım diyorlardı.
Evet.
Ama onların katamadığı hesaba bir durum var. Yani Türk milli takımının stoper hattı Avrupa'nın bence şu an milli takımlar düzeyinde en iyi üç stoper hattından biri olabilir. Hatta ben İtalya'nın önüne koyuyorum. Yani İtalya'daki stoper geçmişini düşünürsek bunların önünde olmamız bence çok değişik ve ayrı bir olay. Ee, milli takımda bireysel bazda çok iyi stoperlere sahip. Çağlar Söyüncü'nün seviyesini tartışmıyorum.
Evet.
Çok ayrı bir seviyede. Zaten bence seneye de e, takım değişikliği olursa şaşırmam daha üst seviyelere. E, evet. Kapanıyoruz. Kompakt oynuyoruz. Bu önemli bir şey ama şimdi oynamamız gereken maçlarda. Bence e, Şenol Hoca da
Şimdi Letonya'da alın topu siz oynayın diyecek şimdi bize.
Şenol Hoca belki Kenan Karaman'la başlamayacak bu sefer. Belki de e, daha farklı bir orta saha tandemiyle başlayacak. Bilemeyiz. Yani bu oyun şablonuyla diğer maçları çözebilir miyiz? Çözeriz. Ona hemfikirim ama e, biraz daha bir farklılık katmamız lazım sanki Letonya'ya karşı.
Ee, Kenan Karaman'ı ben hatta tweet attım. iki bin on beş iki bin on altı Olcay Şahan'ı gibi kullanıyor.
Evet.
Yani Beşiktaş'ta da mesela
Çilingir.
İki yönlü.
Gökhan Töre, Quaresma varken Olcay Şahan değerlendiriyordu ve iki yönlü bek kovalaması varken.
Aa, abi buradan Trabzon'dan özür dileyim. Trabzon'dan Abdülkadir Ömür'ü de unuttum.
Ha, Abdülkadir de olabilir yani.
Evet. Evet.
Diri bir Abdülkadir Ömür çok fark yaratır.
Evet. Evet.
Doğru.
Yani sakatlığı var
Ki
Doğru, doğru.
gerçi ama
e, şöyle de bir şey var. Senin dediğin aslında kapanan savunmalara karşı en etkili silahımız olur.
Güzel oyuncu.
aynen. Yani orta sahada İrfan Can, Abdülkadir Ömür, e, Cengiz Ünder, e, üç tane isim bence,
Cengiz de mesela bu maçlarda bize çok lazım biz.
Ya işte şimdi Cengiz soru işaretim var. Yani Cengiz son bir buçuk yılını iyi geçirmedi.
Evet, geçirmedi.
Cengiz iyi geçirseydi çok farklı bir şey konuşurduk. Kendi kariyeri için de bence çok farklı bir yerde olurdu. Yani Cengiz'in hazır olması, seninle abi hep konuşuyorduk.
Evet.
Bu Avrupa Şampiyonası için bizim çok büyük kilidimiz olacak çoğu maçta. Çünkü İtalya evet kapanıp kompakt oynayabiliriz.
Cengiz çok kötü.
Bir Fransa, İspanya'ya karşı kompakt oynayabiliriz ama Galler'e karşı top daha çok bizde olacak büyük ihtimal. Onlar da topu sana bırakacak. Ya da bir İsviçre artık bizi çözecek. Hani alın siz oynayın biraz diyecek.
Evet.
Orada da Cengiz'e ihtiyacımız olacak.
Yani burada e, bizim ligde e, Alanyaspor'un yaşadığı problemi <laughs> yaşayabiliriz.
Evet.
Yani o kapanan takımlara karşı ne yapacağız? O çok önemli. Hani Cengiz konuşuyoruz ya, burada aslında buradan Emre Mor'a da seslenelim. Yani kendine biraz bakmış olsaydı şu an tam o tarz bir oyuncu eksikliğimiz var.
evet, oynayabilirdi.
Doğru.
Ee, öyle bir isim yani gerçekten sağlam, hani diri bir Emre yazılıyor ya, diri bir Emre Mor olsaydı.
Bir de bir Emre Mor.
Şeye katılıyor musunuz ya? Çok tartışmalar yapıldı milli takımla ilgili. Tabii ki işte bundan önceki işte Rasim Karası'dır, işte Fatih Terim'idir, Lucescu'dur.
He.
Onların tabii ki katkısı var milli takıma. Ee, oradaki oyuncularla ilgili tabii ki bir yönlendirmesi var. Gelecek nesillere bir faydası var.
He.
Ama ben şu şeye katılmıyorum abi. Bu milli takımın temellerini Lucescu atmıştır.
Yok.
Ya milli takım jenerasyonu zaten tarihinin en altın jenerasyonunu yaşıyor değil mi?
Yüzde yüz katılıyorum.
Evet.
Buraya Emir Ateşdağlı da gelse hoca olsa, Emre Zabunoğlu da gelse hoca olsa, Ertan Süzgün de gelse hoca olsa ne yapacak mesela şimdi?
Eyvallah.
Ya Çağlar'ı çağırmayacak mısın? Ya bu jenerasyon yakalanmış yani, anladın mı?
Doğru, doğru söylüyor. <laughs> Doğru söylüyor. Doğru.
Ya bu mesela şimdi Twitter'da sürekli tartış.
İşte Lucescu'cular.
Yok Fatih Terim temellerini attı, Lucescu attı, Şenol Güneş attı.
Ses kucu.
Ya abi bu oyuncular yabancı sınırından dolayı Türkiye'den yurt dışına gittiler.
İhraç oldu.
Ben bu, bu, bu yani illa birisi temel attıysa bence Fatih Terim attı. Şundan dolayı bu yabancı kuralını getirdiği için.
Linç yersin şimdi abi.
Yani temelinde Fatih Terim yabancı kuralını getirdikten sonra
Bir vizyon, yani orada bir vizyon başlangıcı oldu.
Ki ben o basın toplantısındaydım.
ha ama sadece vizyon başlangıcı bak o.
Evet, katılıyorum. Ben o basın toplantısındaydım. Fatih Hoca'nın söylediği de şuydu. Bu kuralı getirmemdeki amaç Türk oyuncuların Avrupa'daki liglere gitmesiydi dedi.
Öyle oldu zaten.
Ve öyle oldu. Bugün ilk on bir, on bir oyuncunun dokuzu yabancı ligden.
Oradaki o kural geldi. Çağlar Beşiktaş'a transfer olacaktı o
Evet.
Tabii.
dönem.
Sen
Ozan gitmeyecekti.
Gitti Freiburg'a.
Ozan gitmeyecekti.
Ozan Kabak kalacaktı, gitmeyecekti. Merih Demiral Alanyaspor'dan Fenerbahçe'ye gelecekti tekrar.
Meri. Evet.
Cengiz büyük bir İstanbul'a
Abi
Cengiz
gidecekti.
Burak otuz altı yaşında Fransa yapmayacaktı.
aynen. Yani bu takımdaki tüm fut
Hayır, otuz altı yaşında Fransa.
Evet.
yabancı oyuncuların hepsi gitmiş yurt dışına. İnanılmaz bir ya Kaan Ayhan sağ bekte Mert Müldür oynuyor bugün. O bile mesela inanılmaz oynadı Norveç maçında.
Evet.
Ki senin
Çok iyi çünkü.
E Umut Meraş Fransa ikinci ligi yaptı abi.
belki siz üçüncü stoperin.
Gider mi normalde?
Mesela Umut Meraş Le Havre'de oynuyor. Yani bu jenerasyon yakalanmış. Burada hoca ben de olsam ne yapacağım yani, şeyi mi çağırmayacağım abi? Merih'i kadroya mı almayacağım? Ego yapıp yani Çağlar'ı mı al, gidip Serdar Aziz'i mi alacağım?
Ya. Juventus'ta oynuyorsun, seni almam falan.
Hayır zaten
<laughs>
Ya kim gelirse gelsin bu kadro klasik abi bak.
şu...
Milli takımın on sekiz, on yedi, on dokuz şablonu belli.
şablon belli. Evet, aynen öyle.
Kim sürpriz oluyor? Halil Akbunar değil mi?
Doğru.
Ondan sonra Efecan Karaca.
Ama Halil de
Efecan.
Hayır hayır.
artık zorla aldırdı kendini yani.
Halil'i zorla alması gerekiyordu.
Efecan, Taylan mesela buraya girdi mesela.
Hani yirmi bir kişi ise mesela on sekiz kişi garanti zaten.
Belli, belli garanti.
iki üç kişi sürpriz. Kim oluyor? Efecan oluyor, Halil oluyor, işte Abdülkerim Bardakçı oluyor. Zaten sistem belli abi milli takımda. Yani bunu mesela çok tartışmaya da gerek yok bence.
Bu arada ben hani forvette biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz ya.
Var.
Yani oraya e, ismini unuttum şimdi, bağışlasın Alman.
Serdar
Serdar Dursun mu?
Ha, evet o.
Serdar Dursun.
Ama Serdar Dursun, Serdar Dursun'a ben kendim de söylüyorum. Çok fazla hata yapıyor. Performansı çok iyi ama sosyal medya üzerinden milli takımla ilgili konuştuğun zaman olmuyor abi. Yani sen tweet at,
Ha.
Başka bir şeyler var demek.
yani orada başka bir şey var. Ben Serdar'a da söylüyorum. Yani sen sahada
Ha, bu çok önemli. Şu an önemli bir
Önemli, evet, şu an
yani sen
açıklama yapıyor.
önemli bir bilgi verdi.
sahada konuş, sahada konuşuyorsunuz ama sen şimdi iki, her hafta üç tane röportaj yaptığın zaman üç tane
Ha, ben
Anladım.
röportajına da milli takımla oynamak istiyorum dediği zaman o taraftakiler de milli takım kapasitesinde değil diyor mantık olarak.
anladım.
Yani farklı şeyler var. İnşallah bundan sonra susacak.
Hani fo, fo, ha.
Ben konuştum Serdar'la da. Dedim Allah aşkına golünü at, sus dedim.
Bir çiçek, bir çiçek baklava alsın götürsün Şenol Hoca'ya.
<laughs>
Ya ama milli takım seviyesindeki bir oyuncu Twitter'dan ben milli takımı hak ediyorum diye paylaşım yapmaz. Bu olmaz. A- o alacağı varsa da Şenol Hoca takıntılı bir adam. Almaz Şenol Hoca.
Doğru.
Sen hiç gördün mü e, Enes'in, Halil Akbunar'ın sosyal medyasından ben milli takım hak ediyorum diye?
Halil hiç sekiz gol sekiz asist yaptım. Milli takıma alın beni demedi.
Yok.
Taylan yaptı abi.
Tay
Tayland'da Sofia Feghouli bile et milli takımları etiketi.
Hayır, Tayland'da kendi paylaşmadı. Orada
Evet evet.
Arkadaşlar.
arkadaşları yönlendirdi onu. Orada mesela orada farklı şeyler var. İnşallah yapmaz.
Bu arada yine form olarak belki yani, yani ne alaka denebilir. Forvet'te yine sıkıntımız varken, Cenk formda değilken, Enes'in de durumu çok iyi değilken Colin Kazım bence bir alternatif olabilir.
<laughs> Abi ya
Ciddi söylüyorum.
Yok ya.
Zafer bir yol falan diye şerefsini uçar zannettim Allah
Hayır.
O şey mesela o
aşkına.
Abi adam
jenerasyon
Alkolik al bunu bak, Colin Kazım al.
Kore Kazım olmaz abi ya. Bu jenerasyon. O zaman hatırlıyor musun?
<laughs> Allah.
Abdullah Avcı vardı. Değil mi?
Evet.
Hep diyorlar ya işte bu milli takım temeller atıldı. Sercan Sarıer vardı ya milli
Abdullah abi.
Evet.
takımda.
Tunay Torunlar oynuyordu.
Niye Sercan Sarıer vardı? O dönemde Bundesliga'da oynuyordu.
Evet. Alındı.
Sercan Sarıer var değil mi?
Fürth'te oynuyordu.
Fürth'te oynuyordu. E şimdi o dönemde hoca geldi baktı Türkiye'deki oyunculara. Aa dedi Sercan Sarıer onu alalım. E nerede şimdi çocuk? Üçüncü ligde oynuyor Almanya'da.
Doğru.
Doğru.
Ya işte bu yüzden bu jenerasyon işlerine filan tartışmaları bence geçmek lazım.
Bu arada Şenol Güneş'in bir açıklaması var. Ee, onu verelim. Hani şeyle alakalı güzel bir açıklamaydı Şenol Hoca'nın açıklaması.
Hadi hızlanalım o zaman.
Ne havaya gireceğiz ne de ezileceğiz.
Bu takım ez, milli takım ezik olacak bir milli takım
Ne de ezik olacağız.
Ya bir şey söyleyeceğim.
değil. Havaya da girmeye gerek yok.
Bunlara biz çok takılıyoruz ya. Ya bu açıklamaya takılmayalım ya.
Hayır, burada şimdi Haaland falan korkuyor gibi.
Evet ha ya işte.
Yani bu onun üzerine bir gönderme bu.
Ha evet de yani e, ne oldu abi sahada?
Evet.
Ya sahada ne oldu yani? Haaland ne yaptı sahada? E sen sahada oyna. Bu tip polemiklere biz cevap vermeyelim. Biz çünkü çok çabuk hararetleniyoruz.
Evet.
Bize bir şey dediler hurra. Ya tamam kardeşim herkes konuşacak. Yani
Ama bu milli takım manyak bir milli takım.
Evet.
Bak e, şimdi milli takım mesela UEFA Uluslar Ligi'nde mesela o grupta sonuncu oldun.
Takım arkadaşlık.
Şimdi ikide iki başladın. Yani bunların, bunların ne yapacağı da belli olmaz.
dengesiz.
Evet.
O yüzden böyle sağlam gitmekte fayda var.
Sağlam gidelim. Yani ben hep sağlam gitmenin de. Şimdi biz iki maç aldık. Bundan sonra iki maçı kaybedersen hiç böyle şey kalmıyor
Ha burada şey aslında burada burada
Tabii
yani.
şimdi Şenol Hoca şeyi de şey yapıyor.
canım.
Şimdi bir Letonya kazası yaşamış birisi olduğu için şimdi iki maç havaya gireceklerini bildiği için hani havaya girmeyin, Letonya maçı kazanırsak
Aynen. Emir çok güzel bir şey söyledi mesela. Letonya maçında sen puan kaybettiğin zaman bir anlamı kalmıyor.
kalmıyor bu şey.
Ya kaybedeceğini düşünmüyorum.
Çünkü
Biz bence bu işleri artık atladık.
At, atladık.
Yani Türk futbolundaki Türk milli takımının geldiği bu nokta e, kolektif dediği gibi Ertan abiye katılıyorum. Hocalar bazında değil, son jenerasyon ve oyuncu başarısı.
jenerasyon bazında abi.
E, bence biz bu kadar artık e, sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Kupalara da gitmeye başlayacağız.
Evet.
E, bence en kilit noktası Türk milli takımının İtalya ile oynayacağı on iki Haziran'daki maç.
Oldu.
Çünkü İtalya e, şu an Almanya ile ve İngiltere ile beraber işte İt- <laughs> İtalya, İngiltere, Almanya üçü en iyi top oynayan üç
Yap bir bağlantıyı, sen yaparsın bağlantıyı. Oradan hemen seni göndereceğiz oraya.
Evet.
milli takım şu an. Düzenli olarak bu top oynuyorlar ve İtalya zaten evet yani Mancini rekorları kırıyor.
Uzun zamandır yenilmiyorlardı Mancini'de. Evet.
Ve bizim futbolumuzu aslında oynayacak. Onlar topu alacak. Biz de topu bırakacağız.
Evet.
Şimdi orada o kaliteyi bakalım nasıl durduracağız. Bizim için de en büyük e, bence e, test orada olacak.
Bu arada Haaland'ın da şanssızlığı birçok önemli yıldız gibi, Giggs gibi, işte gibi bence milli takımda hep o şanssızlığı yaşayacak.
Savunma ne öyle ya?
Dedik, dedik abi, Haaland'ın ilk programda söyledim.
Evet. Yani
Haaland'ın en büyük sıkıntısı Norveç'li olması.
ha, Norveç'te olması.
Norveç.
Başka bir ülkede olsa çok Mbappe evet o girmedi.
Yalnız birkaç da kırılma anında o Norveç'in topları da girmedi. İyi ki girmedi yani, onu söyleyeyim.
Bu arada yine çok paylaşılan bir <laughs> Ertan'ın paylaştığı bir
Hemen onu verelim.
<laughs>
orada Kıvanç Tatlıtuğ'un bir dizisinden Haaland'lı bir bölüm var. Ee, orada sen paylaştın onu. Nereden aklına geldi Ertan?
Sarı. Ne yapıyorsun lan?
Ben e, bu diziyi çok izliyordum yani.
Ben de öyle bir şey yapacaktım da çok insan yaptı diye şimdi yapmayayım dedim.
Bu arada bu grupla ilgili son olarak şunu söyleyip kapayalım. Ee, yani eğer biz maçları zaten kazanacağız gibi o arada da Hollanda ile Norveç birbiriyle oynadığı maçlarda berabere kalırsa tadından yenmez.
Biz bu gruptan lider çıkarız.
Ben de öyle düşünüyorum. üçte üç yaparız yani. Bu Letonya, Karadağ, Cebeli Tarık üçte üç
Evet ya, bundan sonra çıkarız.
Hollanda'ya da yenilmedi inan orada.
yaparız.
Yenilmeyiz.
Ama o maçlar sanki biraz seyircili oynanabilir. Yani Hollanda'da bir deplasman yeriz gibi. Eylül, Ekim'e doğru.
Zor olacak. Seyircili oynanacak o maç, zor olacak.
Evet.
Bir de bilenecekler yani
Ama yüzde yüz kapasite, yüzde yüz
Evet.
adamlar.
kapasite de olmaz ya herhalde.
E, Eylül, Ekim'e karşı biraz daha dolar gibi gözüküyor yani.
Yok yok. Ya yüzde yüz olmasa bile o baskıyı bize hissettireceklerdir orada.
Evet. Son maçta da aldılar. E, bir pozisyon var çok konuşulan Ronaldo'nun e, Sırbistan maçında e, son dakikada işte bu pozisyon e, doksan artı üçte Ronaldo bu golü attı.
Evet, hemen hızlı hızlı geçelim onlara.
Çizgiyi geçti top ama hakem vermedi. Ronaldo çok itiraz etti yan hakeme, sarı kart gördü ve maç bitmeden e, pazu bandını yere atıp sahayı terk etti Ronaldo.
Bir şey diyebilir miyim?
Bununla ilgili bu arada Portekiz basını çok yüklendi hakeme ama bazı eski milli oyuncular da Ronaldo'ya tepki gösterdi.
Kaptanlık bozuldu.
Yani maç oynanırken bir Ronaldo Portekiz kaptanı kaptanlık pozu bandını bırakıp protesto için gitmez dedi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim. Bir, kale çizgisi teknolojisi yoktu maçta.
Yok.
Beşiktaş'ın çok konuşulan bir pozisyonu vardı. Bu geçti gibi gözüküyor ama iz düşüm, iz düşüme göre farklı yansıyor. Yani orada evet şu an ge-, hayır geçmedi de demiyorum.
Geçmedi diyorsun. Ha.
Buna yüzde yüz geçti diyen yüzde yüz geçmedi.
Bu top geçti canım.
Bence neye göre mesela?
Abi çok belli pozisyon ya.
Ama, ama öyle deme bak.
Mesela bizim bence e,
Beşiktaş'ın da pozisyonu vardı.
O kadar bak, o daha belki biraz
Hollanda maçındaki mesela bence o da geçti.
e, o da zaten aynısı, o, bu, bunlar geçen pozisyonlar. O iz düşürme pozisyonu Beşiktaş maçı için geçerli olabilir.
Evet. Evet.
Ama Beşiktaş maçında da mesela baktığında evet diyorsun, dışarıda
Yakın. Tamam bak diyor ben
Evet.
diyorsun top.
geçti dedim. Sonra baktım belli değil, iz düşümüne bakmak lazım diyorum.
Ama bu
Ama burada çok açık.
evet.
Ya burada yani çizgi burada, top burada yani. Hani burada değil bak burada.
E Beşiktaş maçında da aynı pozisyondu. Aynısıydı.
Ya tamam e ben diyorum ki
Evet. Evet.
Uzaktan baktığında da
Evet.
bak Beşiktaş pozisyonu daha zaten
mesela Beşiktaş maçında geç...
Evet.
yakındı diyorum sana. Ama bu yüzde yüz geçti diyorum ya.
Bunda bir mesela e,
Bunda geçmeme ihtimali yok bu pozisyon.
Abi ben bu iz düşümün, iz düşümü muhabbetinden dolayı biraz...
bu arada Hollanda maçında bence bizim çizgiler o da gol gibiydi.
O da o da Delik'in pozisyonu da goldü.
Goldü bence.
Zaten ben şurada şunu hiç anlamıyorum. Geçen işte Galatasaray'da iki yıl önce Avrupa'ya gittiği zaman Benfica'ya elendiği işte dönemde Luyindama'lar, Marcao'lar yeni taraf.
Evet.
Avrupa V A R kullanılmıyordu Avrupa Ligi'nde.
Bu
Ya burada mesela niye kullanılmıyor Dünya
Şimdi burada da kullanılmıyor.
Ee, şimdi şundan dolayı
Kupası'nda?
Yani
her şimdi San Marino, Cebeli Tarık gibi statlar buna uygun olmadığı için eşitlik anlamında UEFA mecburen
Hmm.
ya abi San Marino o zaman yani zaten San Marino sekiz yiyecek abi zaten yani.
kullanamıyor. Ama orada ama öyle bir mantık olmuyor.
<laughs> Abi yani.
Şimdi San Marino'nun sahasındaki maçta V A R kullanılmıyor. Orada bir haksızlık oldu. Bu akşam mesela
Doğru.
Oraya Hawkeye koysunlar abi. O zaman özel özel bir özel bir sistem götürsünler.
ya, yani buna bir çözüm. Ama buradan da böyle şeylerle aslında UEFA bir nevi V A R'ın ne kadar değerli, değerli olduğunu da anlatıyor bize.
Abi şöyle bir şey var.
Şimdi bak V A R olsa başka şeyler konuşulacak.
İsp- bizim Norveç ve Hollanda maçını yöneten hakemler mesela iyi maç çıkarttılar. Ha Hollanda maçı belki biraz ayrılabilir ama bize müthişti.
Bize bize iyi çıkardı.
Ee, şey e, Norveç maçının hakemi müthişti.
E şimdi Norveç'in yan hakemleri bir sıfır iken o kırık yakın pozisyona gol verse git offside mı?
E, o offside bu arada o pozisyon. Offside adam çok iyi gördü zaten.
E, ama gol verse.
İşte zaten onu diyorum ama yani olmaz.
Evet. Şu konuyu kapatıp son beş dakikamız.
Bu arada son bir şey daha söyleyeceğim.
Ronaldo milli takım forması giyiyor. O yaptığı hareket ne olursa olsun yanlış.
Bu arada Portekiz milli takımının formalarını dizayn edenlere selam olsun.
Ya.
Müthiş formalar.
Evet, güzel formalar. Bu arada şunu da söyleyeyim. V A R uygulamasının ne kadar da aslında e, önemli olduğunu anladığın doğru kullanıldığında bir de yan hakemleri aslında varsızlık da biraz formda yaptı.
Doğru kullanıldığı sürece. <laughs>
Bence V A R olsaydı bu kadar da iyi kaldırmayabilirlerdi o bayrakları.
Zaten biraz e, kendini kanıtlamak isteyen hakemler e, cesur kararlar verdi aslında. Bence zaten e, bizim milli maçtaki hakem İspanyol çok cesur ve doğru kararlar verdi. O yüzden bence zaten çok başarılıydı bu maçta.
Bu arada yine bir başka açıklama var. Offside konuşurken onu da konuşalım.
Evet.
Marco Van Basten'in e, offside kaldırılmalı açıklaması. Offside'siz futbol daha iyi olur diye.
Tabii Marco Van Basten offside futbolda yüz elli tane atabilmeye yeteneği olduğu için bunu söylüyor olabilir.
E, <laughs> Benim en sevdiğim golcülerden bir tanesiydi. Bu arada e, çocukluğumda hatta bununla ilgili hikayem var.
Büyük golcü.
Kafası yarılmıştı bir maçta. Ben de altı yedi yaşındayım. O böyle kafama bant yapıp böyle çıkıyordum. E, sokakta oynuyordum. E, Van Basten'in yine çeyreklere bölme, turuncu kart, ekstra time'ın kaldırılması gibi örnekleri var.
O yapıyordu zaten. Marco Van Basten biraz kafa yoruyor.
Evet. E, offside kaldırılmalıya ne diyorsunuz?
Ya bence olmaz ya.
Kaldırmaz.
Futbolun bazı ya o daha böyle amatör bir şey olduğu için yani Türk şeyde futbolda hakem e, teknik adamların çalışma sistemleri, oyuncuların e, o yani offside yapmak
Halı sahada yıllardır oynuyorsun offside'sız Ertan. <laughs> Atınca offside'dan golleri. <laughs> Tabii.
O taktik var yani.
bile bir başarı abi.
Evet. Tabii.
Yani o kolay değil yani o offside çizgisini yapmak, ona göre çalışıyorlar takımlar.
Yok kaldırıp. Ha bu arada hani gol biraz artık maçlar sıkıcı hale geldiği için, az gol olduğu için biraz hani gole bir yönelik şey.
Tam oraya gelecektim.
Benim önerim mesela kafayla atılan toplar offside olmasın yani. Kafa pasıyla verdiğin.
Gör yani çünkü adamın görüş açısından çıkıyor top.
Evet. Kafayla verilen top, bir de bu konuşuluyor ki geleceği söyleniyor. Arsene Wenger'in hatta konuştuğu vücudun tamamen ayrı olması. Yani benim Ertan'la şöyle kolum molum değil, vücudum tamamen geçmiş olacağım.
He.
Hemen ileride olacağım.
Evet, o offside olacak.
Yani o.
Yani o bir bence geliştirir olayı. Bir de e, kafayla pasa Offside kaldırılsın diyorum ben.
Ya ben ben hiç bu işe girmiyorum. Offside kaldırılmaz. Bu ne için?
Kaldırın.
Sen de çok güzel söyledin. E, gol. Yani hani golü arttırmaya yönelik.
Gol az.
Zaten genelde futbolda golü arttırmaya yönelik kararlar çıkıyor. Yeni o kalecilerin çizgiye basması penaltıda kalecilerin işini zorlaştırıyor.
Evet.
E, o yüzden evet.
Gole yönelik şeyler var.
Yani
Bu arada son olarak şunu da söyleyeyim. Hani konuşuruz zaten, süremiz de azalıyor. Futbolla ilgili şu. Eskiden saha gerçekten büyük geliyormuş insanlara. Eskiden daha az koşuluyormuş. Daha hani spor, daha sportif, hani sportif anlamda daha zayıf oyuncular.
taktikler de belliydi.
Biraz dar geliyor. Aslında ona on oynansa <laughs> maçlar var ya, daha şenlik şeklinde.
Çok gol istiyorlarsa kalenin boyutunu büyütsünler.
Ya çok gol olmaz.
Yok olmaz da yani gol olması değil.
Niye yani? Yani bak gol atmak isteyen atıyor. Gol yemek isteyen de yiyor.
Bayern atıyor diyorsun.
Hayır, Bayern atıyor. İtalya Ligi'nde gol olmuyordu da. Oluyor yani. Gol atabilmeye gitmek bence biraz konferans ligine değinelim bak.
Oluyor. Konferans Ligi bu arada evet, geçtiğimiz hafta yorum gelmişti bununla ilgili.
Yorum geldi. Evet. Sadık Baran'dan yorum geldi. Ona da selam söyleyelim.
Teşekkür ediyoruz programı izlediği için de. Bu şekil yorumlarınızı bize yollarsanız istediğiniz konuları da bu işte olarak konuşalım. Konferans Ligi ile şu önemli noktaya değineyim. Ondan sonra herkesin atladığı bir nokta. Bu sezon ligimizi üçüncü ve dördüncü bitiren takım Konferans Ligi'ne gidecek.
Evet.
Türkiye Kupası'nın sahibi de UEFA Avrupa Ligi'ne gidecek. Herkes şu an lig üçüncüsünü UEFA Avrupa Ligi'ne gidecek sanıyor ama öyle değil.
Evet.
Yeni kupaya ligimizin üçüncüsü ve dördüncüsü gidecek. Kupa şampiyonumuz UEFA Avrupa Ligi'ne gidecek.
Doğru.
Sadece şu olur. Beşiktaş hem ligi hem de kupayı kazanırsa lig üçüncüsü o zaman Avrupa Ligi'ne gidip dörtle beşte
Kayacak. O kayıyor zaten. Evet.
Yani
Evet,
konferansa gidecek.
Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk altı büyük ülke daha
şimdi zaten şey geldi.
Evet.
sonra o pastayı daha fazla yemek için UEFA Avrupa Ligi'nde bir format çıktı.
UEFA Avrupa Ligi'nde çok maç vardı.
UEFA
O yüzden onu biraz otuz iki takıma düşürdüler.
evet ama şimdi de altı büyük lig dışında, yani Fransa, İspanya, Portekiz gibi takımlar ülkelerin dışında bütün orta halli takımların hepsi gidecek UEFA Konferans Ligi'ne.
Evet. Diye konfer-
Bütün tamamen bu bence oradaki büyük takımların
Şimdi ben
Bu arada katılıyorum büyük takımla. üç yıl sonra senin dediğin daha da olacak. Şampiyonlar Ligi grupları altı maçtan on maça on maça çıkacak.
otuz, evet zaten onu otuz, otuz altı takım, otuz sekiz takıma çıkacak Şampiyonlar Ligi.
on maça.
Bugün açıkladılar, iki bin yirmi dört yılında bu kural girecek. Ben Konferans Ligi sorusuna şöyle şeyle cevap vereyim direkt. Ee, büyük liglerdeki altıncılar, yani ilk dört büyük ligdeki altıncı olan takım direkt Konferans Ligi'ne gidecek. Ee, İngiltere'de şöyle bir durum var. Lig kupasını kazanan, yani bizim şu an işte Carabao Cup dediğimiz kupayı kazanan ekip e, Avru-, e, Konferans Ligi'ne dahil olacak.
Evet.
Eğer tabi orada da yine işte iki takım ligi kazanan takım olursa yine sıralama kayacak. E, şeyin Fransa'nın beşincisi e, büyük takım, büyük liglerden e, Konferans Ligi'ne dahil olacak. Bizim de üçüncü ve dördüncümüz dahil olacak. E, uzun bir maraton. E, Özellikle playoff maratonu uzun olacak.
Evet.
üç tane
Bu arada Şampiyonlar Ligi playoff'unda elenen takımımız da UEFA Avrupa Ligi'ne gidecek.
UEFA Avrupa Ligi'ne gidecek. UEFA Avrupa Ligi'nde seneye üçüncü olan takım Konferans Ligi'ne gelecek. UEFA Avrupa Ligi'ndeki grup sayısı sekize düştüğü için sekiz takım öyle gelecek.
Evet.
Lig, e, Konferans Ligi gruplarını kazanan e, birinciler direkt son on altıya kalacak. İkinciler de bu Avrupa Ligi'nden gelen takımlarla eşleşecek. Yani bayağı bir karışık e, bir sistem olacak.
Evet. Karışık. Ya UEFA Avrupa Ligi'nde üçüncü olmak bile değerli olacak grubunda.
E, evet yani üçüncüler direkt oraya gidiyor. E, ikincilerle oynayacak. Üçüncüler ikincilerle oynayacak.
Buranın maddi anlamda bir geliri de çok fazla olmayacak. Sadece kazanan takım seneye Avrupa Ligi'nde
Direkt katılıyor.
Artar abi o.
direkt katılacak.
O artar.
Sadece büyük takımların, kısaca e, sürede bitti. Kısaca son olarak son cümlem. Büyük takımların küçükleri oraya atıp siz ne haliniz varsa alın bu turnuvayı kazanabilirsiniz deyip oyalaması, pastayı buradan hop biz götürelim demesi.
Büyük takımların küçükleri daha çok yemek. Evet. E bir de daha çok maç, işte daha çok bahis oynanması, daha çok reklam, daha çok televizyon.
Burada bence bence kötü değil. Ya Kupa Galipleri Kupası'nın geri dönmesi.
Geri, geri dönmesi.
Ya,
Kupa Galipleri Kupası'nın geri dönmesi bence güzel.
kötü bence ya.
Sonuçta Avrupa abi.
Avrupa Ligi'nde gitmek varken orada ikinci turnuva, bu üçüncü turnuva Intertoto gibi yani.
Ama dedi üç bence bu kupayı da almak, yani Avrupa'da kupa alıyorsun.
Ama eskiden öyle bir şey yoktu. Yani eskiden Kupa Galipleri Kupası alan takımın büyüklüğü eksilmiyor.
Bu
UEFA
Tam tersi artıyordu.
arada
Avrupa Ligi'nde dokuz yüz bin euro mesela. Burada kazanan galibiyette iki yüz bin euro hiçbir anlamı yok yani.
bilmiyorum.
Abi para önemli değil ki bazı şeylerde.
Olur mu? Avrupa Avrupa gelir kapısı abi.
Ben sonuçta Avrupa...
Mesela bence şu an yerel kupaların değeri arttı.
Hayır ben sonuçta...
UEFA Avrupa Ligi'ne katılmak için.
Ya ben şu an kesin konferans kupasını almak için yani Galatasaraylı olarak kesin şey yaparım.
Evet.
Yani neden almayalım? Yani Kupa Galipleri Kupası'nı almak gibi bir şey bu.
Aynen. Aynen öyle.
Barcelona da Kupa Galipleri Kupası'nı aldı. Inter'de, Lazio'da büyüklüklerine büyüklük kattılar o dönemlerde.
Ya bu arada lig üçüncülüğünden kupayı almak daha değerli hale geliyor şu an.
Tabii ki bence kupayı kesin artık insanlar almak isteyecektir. UEFA Avrupa Ligi.
Türkiye Kupası'nı son.
Yani direkt vize bileti veriyor sana.
Evet.
Bence e, olumlu. Biraz da gelirler artarsa e, evet evet.
Evet, Ertan'ın dediği noktaya katılıyorum ama büyük takımlar biraz yalnız kalmak istiyor.
Ya büyük liglerdeki orta halli takımlar Avrupa Ligi'nde hiç ciddiye bile almadıklarını görüyoruz.
Kalacaklar zaten.
Yani bu turnuvada şimdi Türkiye'den bir takım gidiyor Avrupa Ligi'ne dört milyon euro kazanıyor. Mesela bunun maddi geliri ne olacak? Burada maddi gelir bir milyon iki
Açıklanmadı onlar.
Evet.
milyon euroysa kimse bu kupayı falan şey yapmaz yani, ben zannetmiyorum.
Ama bizim de yani katılıyorum ama bizim de Türk takımlarımızın da
Şimdi Türkiye'den gelecek Sivasspor ne yapacak abi? Sivasspor için Avrupa Ligi'nde çeyrek final başarı değil mi? Burada şampiyon olamadığın sürece hiçbir anlamı yok. E para geliri de düşükse ben niye bu turnuvaya uğraşayım ki?
ama üç büyük şimdi Beşiktaş
Sen, sen Sivas'ta da çeyrek final Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde yapsın o zaman, o zaman konuşalım.
Hayır.
yani Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray şu kupayı alsa fena mı ya? Almasın mı?
Bence çok güzel bir şey.
Avrupa Ligi'nde abi çeyrek
Hayır, konferans alsın istemez misin Beşiktaş?
Ben Avrupa Ligi yarı finalindense çeyrek abi
getirisine bakmak yani getirisi
Parasız sadece kupa geliyor.
yüzde yüz hiç atlarım.
Müzeye UEFA Konferans Ligi kupasını...
abi lig yani UEFA Avrupa Ligi'ne katılmak katılmak için tabii ki isterim.
İlk UEFA Konferans Ligi kupasını Galatasaray alıyor mesela.
Ama onun dışında bir gelir bakmak lazım
Ben UEFA Avrupa Ligi falan istemem ama.
Abi Avrupa'da kupa kazanıyorsun
ne kadar gelir.
Manyak mısın abi?
ya.
Ben Galatasaray seneye şampiyon olmasın, UEFA Konferans Ligi'ne gitsin, şampiyon olsun. Bitti benim için.
Süre bitti.
Ben de okeyim. Süre bitti. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ertan teşekkür ederim. Emir sana da teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yine istediğiniz konuları, konuşmak istediğimiz konuları bize yazarsanız o konuları konuşmaya çalışacağız. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.